Duvardan taş düşer düşmez hükümet oradaydı. Belediyeler oradaydı.
Kendi halkımız gitti çalmaya oraya. Daha ne yapacağız?
Ebe onun bunun çocukları. İnşallah sizin de başınıza gelir. İnşallah sizin de yuvanız yıkılır.
Onlardansan milliyetçisin, vatanseversin. E bu taraftansan teröristsin, vatan hainisin. Bu nasıl bir sistem ya?
Diyeceksin muhalefet sen
Hollanda'dan çıktım geldim buraya. Konuşma.
Ya git yalan konuşma. Hadi gidin işinize.
Gel bu.
Ne? Neyi ne yaptın? Yardımımı gönderdim çok şükür.
Gönderdin? Senin kendin ihtiyacın var yardıma.
Ne yanlışı var onu sen bana söyle. Ne yanlışı?
Hayır.
Adamla ilk gün sen ilk günü neredeydin?
C H P'nin
Sen ilk günü neredeydin?
Dile getirmiş, niye rahatsız oluyorsun?
Ben konuşuyordum. Arkadaş müdahale oldu. Arkadaş müdahale oldu.
Ama ilk iki gün susacaksınız. Herkes için söylüyorum. Ordu nerede, mordu nerede?
Ne yapıyorsa Allah için yapıyor. Erdoğan'dan üzerine Allah istemiyorum, kabul etmiyorum.
Vallahi billahi ya. Böyle bir şey yok.
Para, paralı
Erdoğan için canımı da veririm, şakşak da yaparım.
İyi şakşak yap, canını ver.
Allah yardımcı olsun. Ee, Türkiye hali perişan. Ee, on yılda deprem oldu. Allah sabrı soluk versin ölenlere.
Amin. Peki siz ne düşünüyorsunuz?
Cennet etsin.
Peki ne düşünüyorsunuz? Depreme e, gitmede yeterli kaldık mı? Zamanda yardım gitti mi?
Yardım yardım gitti Allah'a şükür. Vatandaşlar yardımcı oldu hepsi. Erzak olsun, yiyecek olsun, giyecek olsun her şey yardımcı oldular. Allah razı olsun vatandaşlardan.
İçimiz yandı, çok üzüldük. İnan ki sanki evimizin içinden giden gibi düşündük. Üzüldük, çok üzüldük. Allah hepsine rahmet eylesin. Yaralılara şifa versin. Duranlara Rabbim hayırlı ömür versin. Yuvalarını kurmak nasip etsin.
Amin.
Ha.
Peki abla şey diyorlar mesela bazı oradaki vatandaşlar şikayetçi, yardımlar zamanında gitmedi, müdahale.
Kesinlikle yok. Kesinlikle öyle bir şey değil. Bak biz siz ne kadar oradan takip ediyorsa bu mikrofonlar biz de buradan takip ediyor. Duvardan taş düşer düşmez hükümet oradaydı. Belediyeler oradaydı. Sivil toplumları oradaydı. Bütün halk oradaydı. Buna yalan konuşma. Gözümüz bakıyor.
Neden ötürü diyorlar misal tamam zaten hepimiz buradan yediden yetmişe bütün Türkiye birleştik de mesela koordineden yana sıkıntı var diyorlar. Hani yardımlar gitme gideceği yere gitmedi. Veya ne diyelim birisi bir battaniye ihtiyacı varken diğerisi on tane aldı.
Şimdi onu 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 bilemiyorum işte. Adam diyor ki herifin diyor içeride diyor on nüfus var, mecbur on tanesi alıyor diyor. Yani ayrı ayrı yatıyorlar diyor. Büyük olan da var, küçük değil ki koynuna soksun yatırsın diyor. Mecburen ayrı battaniye almak zorunda diyor. Bilmiyoruz. Diye ora mesela ora ayrı, ben ta Sivaslıyım. Yani Allah yardım etsin, kurban olduğum güç kuvvet versin.
Amin.
Devletimize, milletimize, bütün herkese.
Peki şey bu
örgütlendi, bir, o kadar yardım toplandı, o kadar öyle on koy yapılır diyen para toplandı diyorlar. Allah
on şehir yaparlar abla o.
Yapsın yapmasın yani milletimiz anlayışlı. Çok Kimse yıkamaz.
tabii Allah'a şükür.
Bizi kimse deviremez.
Zaten inşallah.
Bizi devireni tokatlar aşağıya vurar indiririk.
Peki şey olsa mesela şimdi bu depremler var, seçimler konuşuluyor, e, seçimin ertelenme e, muhabbeti döndü. Mesela Bülent Arınç dile getirdi. Ya seçim ertele, ertelenmese ne olur? Ne düşünüyorsun?
Vallahi seçim ertelenmese ne güzelse Allah onu nasip etsin.
Ekonomik durum nasıl şu an Türkiye'de?
Benim için gerçekten pahalı.
Pahalı.
Evet.
E, kirada mısınız, ev sahibi misiniz?
Ev sahibim ben.
İstanbul'da yaşıyorsunuz.
Evet.
Nasıl geçiniyorsunuz peki?
İstanbul'da yaşamıyorum, yurt dışındayım ben.
He, tatile geldin.
Geliyorum buraya.
E, buraya geliyorsunuz ama gene Türkiye'de pahalı diyor.
Evet pahalı, çok pahalı. Yani düşünüyorum buradakiler nasıl yaşayabiliyor? Nasıl, yani ben bile harcadığım zaman hesaplayıp da harcıyorum parayı.
O derece.
O derecede.
Yani de yurt dışından gelenler harmanı harman savrun nasıl?
Hayır, hayır, hayır.
Oğlum ne kadar şükredersek o kadar güzel.
Ama abla şey de yok. Mesela Japonlar dinsiz, imansız, onlara bir şey olmuyor deprem.
Şükrediyor. Niye? Onlar ne kadar saygılı.
Tamam işte.
Bak dinsiz imansız dedi. Bak ne kadar güzel. Onlar var ya birbirlerine saygı duyuyor. Biz birbirimize ne büyük ne anayı tanıyoruz, ne babayı tanıyoruz, ne kardeşi ne büyüğü tanıyoruz. Onlar da eğer bir şey yaptığı zaman hareketi yapıyorlar.
Tabii mesela yanlış yaptı, apartman yıkıldı, müteahhit kendini öldürüyor.
Heh.
Bizde de olsun mu abla?
Ya müteahhiti eğer yapmışsa tabii ki yapsın. Yapmışsa bir insanın vebaline girmek iyi değildir oğlum.
Tabii malzemeden çalmasalar, insan gibi
Tabii. Yemek yemek yaparken bile birini eksik koydun mu lezzeti farklı oluyor.
Yani maalesef biz onu düşünemiyoruz. Deprem oluyor, çalıyoruz, çırpıyoruz.
Ya gitti, affedersin, kendi halkımız gitti çalmaya oraya. Daha ne yapacağız?
Yapamıyoruz abla maalesef.
Ne yapacağız? Yani bilmiyorum, gidip hırsızlık yapanlar oldu.
kırk dairesi olan sabahtan ekmek kuyruğuna girdi orada. Çorba kuyruğuna girdi. kırk dairesi var.
Bir şey Şükredin, şükredin.
Aç gözlülük yüzünden.
Yani.
Aç gözlü olmayın. Kanaatkar olun. Kanaatkar olursan her şeyin olur.
Allah Allah, biz çok şükretmesini de biliyoruz anne, Allah'a şükür.
Çok şükür.
Gerektiğimizde de şükür de ediyoruz. Her zaman ediyoruz hatta.
Edeceksiniz tabii ki.
Allah'a şükür etmekten asla çekinmedik. Yani ben kendim genç olarak söylüyorum. Asla çekinmedim.
Vallahi çocuklarınızı büyütürken dikkatli büyütün.
Doğru söylüyorsun. Doğru, dikkatli büyütmek lazım ama işte bazen de insanlar işte yani şu psikolojiye göre çocuğu nasıl büyütebilirsin anne?
Çocuklar belli bir zaman diyor annem babam beni çok sıktı şöyle böyle. Sıkmayacağını da serbestte bırakmayacaksın.
doksan dokuz depreminde biz kamyonlarla İzmit'e dört saatte çadır götürdük. Bütün millet yardım etti. Sümerbank'tan battaniye geldi, çadır geldi. O çadırları biz İzmit'e dört saatte götürdük. Şimdi biz kırk saatte çadır götüremedik.
Bundan rahatsızım. Kızılay o zaman yemek verdi. Şimdi o, Kızılay'la bu...
O Bu deprem bir mi? Bak yanlış konuşuyorsunuz. O,
O Kemal Demir'in zamanında diyorsun değil mi? Eski çadırlar diyorsun değil mi?
Kızılay'ın çadırını diyorum. Kızılay vardı onu diyorum.
Kızılay'a
Zamanında değil mi?
He?
Dedi de hep
Ben o gazeteciydim.
Siyaset
Hep çürük çıktılar değil mi? Onlar
Gazeteci kökenli bir insanım. Gazeteciyim.
Bir dakika, alma.
doksan dokuz
Bir dakika bitirme. Bir dakika alma. Bir dakika almayın. O zaman Kızılay amca bir dakika karışma. Bir dakika. Kızılay çok güzel çadır yapardı. Kızılay bizim derneğimiz.
Söylediğiniz doğru değil beyefendi.
Gitti oraya. Nasıl gidilmiyordu ya? kırk saatte nasıl şey verilmedi?
Konuşayım sen de konuş. Lütfen konuşayım sen de konuş. Bak burada dinliyor. Bak bir dakika.
Demir'in çadır.
Ben siyaset yapmıyorum. A parti B partisi yapmıyorum. Ya bir dakika.
Adam siyasete girmiyor.
Siyasete girmiyorum ya. Ya çadır gittiyse Kızılay çadır yapıyor de inanayım. De, de bana gel burada Kızılay çadır yapıyor dağıtıyor de.
Mikrofon bize de gelirse konuşur.
Tamam buyur abi.
Konuş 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 o, o bilmiyor.
Kardeşim, beyefendinin ilk söylediklerine katılıyorum. Biz büyük bir devletiz, büyük bir milletiz. Ben gazeteci kökenli bir insanım. doksan iki Dinar depreminde oradaydım. doksan dokuz Kocaeli depreminde oradaydım. Düzce depreminde oradaydım. Bir gazeteci olarak oradaydım. O günlerin canlı tarihi, canlı canlı şahidiyim. Haberlerini yaptım. Devletin o günkü şartlarda, şimdi o günkü devletimizin gücüyle bugünkü devletimizin gücü arasında dağlar kadar fark var. İmkanlar o gün o kadardı. O zamanları daha deprem yönetmeliği yoktu. Depremle ilgili birçok eksiklikler vardı. doksan dokuz depremi Türkiye'de depremle ilgili bir milat olmuştur.
Şimdi seçimleri ertelenmesi veya seçimi kaybetmeleri şuna bağlı. Şimdi diyorlar ya bazıları bu kadar yardım oldu ne olur. Bu yardımları doğru yönlendi, doğru yönünde kullanırsa iktidar ve halkın halkı şaşırtacak bir e, performans sergilerse, e, mutlu, mutlu memnun ederse bence kazanır. Niye?
Ama bu da bu müm- mümkün değil. Mesela iktidarın söylediği bana bir sene verir, seçimler dört ay sonra.
Genel olarak diyorum tabii. Genel olarak memnuniyet söz konusu burada. Ferdi bazı karşı çıkmalar olur. Ağzından kuş tutsan yaranma, yaranmayacak insanlar olur mesela, değil mi?
Yani siz ertelenmesini olan mı karşılıyorsunuz? Normal mi karşılıyorsunuz?
Ertelenmesi mevzusunu siyaset işidir o. Yani ertelenmesi ertelenmemesi bence hiçbir mahsuru yok.
Depremle ilgili ne düşünüyorsun? Millet yardımların zamanında gitmediğini söylüyor.
Evet abi, çoğu yardımlar gidemedi. Çünkü niye gidemediğini de söyleyeyim sana. Şimdi seksen e, yani seksen bir ülkeye yardım gönderiyor. Hepsi bir anda gidemez. Trafik oluşur. Evet, bunun bazı yolları da var. Mesela hava şartlı, hava yoluyla, deniz yolu olabilir. Ama e, böyle görülmüş, böyle gönderilmiş. Evet, bazı yerlere ulaşılmadı. Geç de gidildi. Bu bir e, yanlıştır. Buna bir şey demiyoruz. Ama ben başka bir şey daha söylemek istiyorum abi.
Buyurun.
E, hayır yapmak isteyen bazı insanlar var. Esnaflara söylüyorum. Bütün o depremde olan on ildeki onun bunun çocuktaki esnaflarına söylüyorum. Bak çekinmek yok, tekrardan söylüyorum. Onun bunun çocukları. Söyleyemiyorum şimdi, haddim el vermiyor. Siz elli liralık battaniyeyi iki yüz elli liraya çıkardınız. Umarım inşallah siz de o güne düşersiniz. İnşallah sizin de başınıza aynısı gelir. iki yüz liralık battaniye bulamayacak duruma düşersiniz. Oradaki insanlar gibi soğuktan ölürsünüz. Ayrıca buradan yardım yapıyorsunuz. Milyarlar, milyonlar, fakir insanlar anlamıyor bazen milyar milyonun ne olduğunu. Daha önceden de yapabilirdiniz. İlla burada bazı insanlar da o holding bu holding fark etmiyor. Reklam yapmak için fakiri fukarayı bağlamadınız. Sırf milyarlar hava duysun diye, milyonlar gelsin diye milyonları bağladınız. Ben kendim şahsen bile aramak istedim. Benim bile durumum iyi. Kendim bile aramak istedim, bağlamadınız. Tekrardan söylüyorum. Esnaflara çok kırgınım. Kahramanmaraş'taki özellikle. Bisküvilere, battaniyeye. Bugün bir insan yardım etmek istedi. Bir battaniye almak istedi. elli liradan battaniye çıkartıp iki yüz liraya çıkarttılar. Ebe onun bunun çocukları. İnşallah sizin de başınıza gelir. İnşallah sizin de yuvanız yıkılır. Siz bu kışta bu insanların bu kötü gününde ev bulamayan insanların bir battaniye ihtiyacı olduğu gün siz bu fiyat artışlarını yapıyorsanız inşallah sizin de başınıza aynısı gelir. Siyaset konuşurum ama şu an konuşacak zaman değil. Acım büyük, benim acım çok büyük. O da benim çünkü millet, Müslüm alimin, benim alimim. Benim vatandaşım, benim halkım. Ama dediğim gibi ayıp, saygısızlık. Başka bir şey demiyorum.
Şimdi biliyorsunuz son dönemlerde deprem oldu. on tane ilimiz etkilendi. Ta eleştiren var, devleti eleştirmeyenler var. Bu konularda ne düşünüyorsunuz?
Ya şimdi mesela Haluk Levent sistemi var biliyorsunuz, Ahbap.
Evet.
Ee, ya şimdi bir anda bu adamı düşman ettiler bu ülkede. İşte dolandırıcı dediler, onu dediler, bunu dediler. Ya bu adamın bir kere kasasına girdiği tarafı, e, geliri ve gideri muhasebe tarafından zaten tespiti var. Devlet bankalarına gideri var. Ya bu adam doğru iş yaparken ama buradaki hedef neydi? Haluk Levent'i karalayarak, e, diğer e, sanatçı arkadaşları da tabii karalayarak ne yaptılar? Amaç oradaki gelen bir milyar T L'nin üzerindeki rakama el atmaktı. Çünkü devlet onun gözü, ona bile gözünü dikmişti. Haluk Levent'in parasına bile gözü dikti. Ne yaptı? En son AFAD'a yönelin dediler. Adam baskılara dayanamadı en son. Ne yapsın?
Ya.
Adam şu an vatan haini ilan edildi mesela. Çok acı bir şey.
Normalde öyle değil zaten, öyle düşünüyor.
Yani adam öyle ilan etti. Adamın, adam gitti orada depremle var gücüyle çalıştı. Belki devletin yapmadığı çoğu şeyi başardı, etti. Ama maalesef adamı bir anda hain ilan ettiler. Ya ben bu sistemi de çözemedim ya. Onlardansan milliyetçisin, vatanseversin. E bu taraftansan teröristsin, vatan hainisin. Bu nasıl bir sistem ya?
Ama AFAD da çok yardım topladı şimdi ama gene yüklendiler.
Yardım topladı ama mühim olan yardımın toplanması değil, doğru yere gitmesi önemli.
AFAD doğru yere götürmeyecek.
Ya işte onlar hep soru işareti, ben bilemem. Kasa her zaman kazanır. Kumar oynadın mı hiç hayatında?
Yani iddia.
Kasa her zaman kazanır. Ben sana bu kadar söyleyeyim.
Şimdi buradaki kasa kim?
Kasa işte sen düşün, parayı toplayanlar.
Parayı toplayanlar kasa.
Her zaman kazanır, kaybetmez.
üç beşte vermezler mi?
Ya üç beş mamalık verirler.
Mamalı.
Mamalık verirler ama gerisini indirirler. Bu böyledir, sistemdir.
Her zaman öyle olur.
Böyle kasa her zaman böyledir. Gelir sana piyon gibi üç tane yemler, Büyük lokmayı kasa götürür her zaman.
Peki mesela şunu da eleştirmiyor musunuz? Mesela ben de izledim canlı yayını, Tek Türkiye, tamam çok güzel bir proje. Ama mesela orada hiç bilim adamı yoktu, hiç psikolog yoktu, hiç sosyolog yoktu.
Ya Türkiye'de zaten bilim adamı yetişmiyor ki. Türkiye'de hep din adamı yetişiyor.
Niye mesela? Değil mi? Ben orada bir bilim adamının olmasını isterdim.
Bana Diyanet İşleri Başkanı kalkmış Ali Erdaş. Ey Müslümanlar! İşte yardım etmeyenler, şöyle yapmayanlar bizden değildir diyor. Ulan arkadaş zırhlı arabaya biniyor on trilyon. E villada oturuyor. Aldığı rakamın haddi hesabı yok. E gidiyor yurt dışında yatırımlarını yapmış, bana akıl veriyor. E şimdi ben bu adama ne diyeceğim? Nasıl inanacağım?
Mesela Diyanet şey de şey dedi, depremzedeki çocuklara nikah yolu açıktır falan, millet bunu da eleştirdi.
O da işte dokuz yaşındaki çocuğa sen nikah veya aldığın için akrabalık olmadığı için şey yapıyorsun ya. Senin Diyanet'in görevi o değil. Diyanet'in görevi nedir? Al o zaman kendi bünyene bu çocukları. Kendi bünyende yetiştir. Niye yapmıyorsun?
Yani sahipleyici olmak da iyi.
E sahiplenici ol. Niye yapmıyorsun peki bunu?
Yani belki
Devletin bir sürü kurumu yok mu? Çocuk esirgeme yurtları. Ver bunlara. Devlet kategorilerinde yetişsin bu çocuklar. Niye yapmıyorsun?
yani genel olarak diyorsunuz ki biz deprem zamanında çok yanlış gördük. Yardımlar da zamanında gitti.
Ya hocam ben sana söyleyeyim. Yardım mardım yok ya.
Yok.
Ya benim Doğan, ben Malatya Doğanşehirliyim. Vallahi akrabalarımla konuşuyorum. Doğanşehir'e üç gündür yardım gitmedi. İlk üç günden bahsediyorum. Sonra ya adamları çadırla atmışlar. Suriyelileri kalkmışlar, konteynerlara koymuşlar. Ya konuşursan çok şey konuşursun. Ee, sosyal medyayı takip etmelerini isterim milletin. Sosyal medyada da mesela kısıtlama geldi. Niye geldi acaba? Sana onu ben de sorayım.
Yani tartışılır.
Bazı şeyler gün yüzüne çıkmasın değil mi? Çıkmasın diye sosyal medyaya kısıtlama geldi. Konuştuğun zaman Silivri soğuktur. Konuştuğun zaman gerçekleri konuşursan, haktan yana olursan ee, vatan haini olursun, terörist olursun. Ama onlardan yana konuşursan milliyetçi olursun. Ya bu ülkede Hakan Ural diye bir adam var. Askerden kaçtı. Tamam mı? Çürük raporu aldı. Cezaevinde yattı. Adam bir baktım milliyetçi olmuş ya. Ya bu ülkede ben sana bir şey söyleyeyim. Seda Sayan üç senedir dört tane dört kişiyle program yaptı. Türk halkını dört kişiyle programa kilitledi. Kadını evlendiriyor, ayırıyor, çocuk ortaya çıkıyor, düğünü kaynana basıyor vesaire. İşte toplum bu durumda hocam. Toplum bir yere takıldı mı gidiyor maalesef.
Televizyon kutusuna bağımlıyız.
Bağımlı, o ne derse oluyor. Ya bugün Seda Sayan üç senedir dört kişiyle program yapıp reyting yapıyorsa ya ben bu halka artık bir şey söylemeyeceğim.
Ettiler. Allah milletimize çok yazık yani. Ne yapabiliriz? Bizim yardımdan başka ne yapabiliriz?
Bundan sonra ne yapacağız?
Ya bundan sonra tabii ki daha çok önlemler alınması lazım. Yani bu binaların yapılımı yani ne gerek var? Millet maldan kaçırıyor. Her şeyin çalma, çırpma.
Çalmayacağız.
Maalesef bu her zaman var yani.
Yani ahlaktan yana sıkıntımız var yani.
Aynen aynen.
Canımız yazıyor. Oradaki vatandaşlar hepimiz akrabam. Bizden yani hepimiz akraba falan değil, kendimiziz yani. Keşke olmasaydı ama tabii bunun önüne geçilebilecek bir şey yok. Ama olayın hani tedbir ve diğer kısmına gelirsek buna da aslında yapabilecek çok fazla bir şey yok. Şu ana kadar bildiğim kadarıyla tarihte Ölçülebilen en yüksek ikinci deprem.
Üst üste olan iki defa üst üste.
Üst üste olan iki tane yani en, en yüksek olarak hani çok önüne geçilebilir ya da tedbir alınsa diye, ama şimdi biz e, çok uzun zamandır ülke ekonomisini inşaattan çevirdiğimiz için ona buna ruhsat, denetleme olayı zaten hiç olmadı. Olmadığı için başımıza da bunlar geliyor. Deprem değil öldüren binadır diye herkes söylüyor bunu. Sadece ben değil. Bunu bilim adamları da söylüyor, inşaat firmaları da söylüyor. Yıkılmayan binalar niye yıkılmadı? Aslında ona bakmak lazım. Yıkılanlara değil de yıkılmayanlar neden yıkılmamış bir ona bakmak lazım.
Abi deprem hakkında gerçekten yani, yani şu anda bile konuşamadım. Tüylerim diken diken oldu. Ee, Türkiye'miz için gerçekten kötü bir felaketti. Yani böyle bir felaket bir söylenene göre bin yedi yüz altmış altı yıllarında yaşanmıştı galiba.
En son beş yüz sene önce.
Aynen abi, yani bayağı bir önce. Ee, mahvoldu abi ve söyleniyor ki e, İstanbul'da da bekleniyormuş böyle bir deprem.
Ya her an bekleniyor.
Korkuyoruz. Ee, ne bileyim abi, yani İstanbul'da olursa çok kötü bir felaket olabilir. İstanbul'da çünkü araçların giremeyeceği bir sürü birçok yer var abi. Ee, deprem hakkında da abi, deprem hakkında fazla bir şey söyleyemeyeceğim abi. Yani
Peki mesela oraya giden yardımlar falan yerine ulaştı mı? Düzgün dağıtıldı mı? Koordine var mıydı?
abi bizim insanlarımız bizim insanlarımız çok yani bazıları iyidir, bazıları kötüdür. Yani gerçi her ırkta, her şeyde var abi. Her insan şeyinde var abi. Yani ne bileyim abi, yağmacılar olsun, şeyler olsun. Çok zorumuza gitti yani. Ben bir genç olarak, bir şey olarak yani bayağı bir zoruma gitti abi.
Önce oradaki canlarımızı kurtaralım, yaşam tekrar başlasın. He ondan sonra ondan sonra bu seçimde diğer siyasi e, herkes kanaatlerini konuşur, dile getirirler.
Ömer Çelik'in çıkıp da çıkıp da orada ilk başta deprem anında Cumhur İttifakı olarak biz buradayız demesi doğru mu? Siyaset değil mi bu?
Güzel kardeşim, e, şimdi Ömer Çelik'in o beyanatını ben kendim görmedim.
Duymadınız.
Duymadım.
Görmek istemiyorsun.
Bakın arkadaşımız, hayır bak.
Duymak
İlla politika yapmayın.
Şimdi bu şekilde
Biz daha yeni geldik
Doğru, doğru,
politika yapma.
oradan. Biz yeni geldik.
doğruları, doğrular, doğruları gör, görmüyorsunuz.
Biz kazıları kazdık. Biz orada çalıştık. Biz her şeyi yaptık.
Hep bir şey sokmaya çalışıyorsun.
Biz orada kazı yaptık.
Niye?
Bir dinle.
Hep birdik orada. Hiç ayrımcılık yok.
Dinlemek Bir dinle onu önce.
Tamam, biz de birdik. Biz de birdik.
Adam bak güzel şeyler konuşuyor.
Habire böyle yapıyorsun, habire laf sokmaya çalışıyorsun.
Çalışıyor.
Anlamıyorsun.
Niye?
Boşluğunu arıyorsun.
Tabii boş.
Ne yapıyorsun burada?
Doğruyu konuşsun o zaman.
Sen dün neredeydin?
Ben mi?
Dün neredeydin?
Evimdeydim. Heh.
Evindeydin. Ben Kahramanmaraş'taydım.
Evet.
Ha, ceset çıkartıyordum. Sen ne yapıyordun?
Evet, Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ha, o zaman konuşmayacaksın
Benim sıra
Böyle boş boş konuşma.
bu adama.
Allah
benim
Tamam mı?
için yap o zaman.
nasıl?
Başka bir boş boş konuşma. Ben hiçbir politikayı tutmuyorum.
Boş mu konuşuyorum?
Hiçbirini de sevmiyorum.
Biz doğruları söylüyoruz, doğruları.
Tamam mı? İnsan olmak önemli.
Biz doğru insanız, insan.
İnsan, insan. Bitti.
Bazı, o zaman çıkıp demeyeceksin ben Cumhur İttifakı olarak demeyeceksin.
Ben hiçbir şeyim. Bak ben hiçbir şeyim.
Bütün millet olarak diyeceksin.
Ben hiçbir şeyim. Ben halkım.
Muhalefeti de alacaksın.
İnsanım.
Diyeceksin muhalefet sen de gel.
Hollanda'dan çıktım geldim buraya. Konuşma.
Ya git yalan konuşma. Hadi gidin işinize bakın.
Gel bu telefonlardaki çıkardığım cesetlerin şeyine bak, ondan sonra adam gibi konuş.
Git git git. Tamam tamam. Tamam tamam. Tamam.
Niye
Gel buraya.
Tamam.
söylediğin eleştirince konuşma diyorsun siz?
Tamam. Sen niye?
Doğru neyse ortaya çık.
Ben cahil miyim?
Cahil miyim?
Bak şu an siz
Al.
Cahil miyim?
oradan gelen biri olarak.
Adam al.
Cahil miyim?
Buna cevap mı vermek?
Gel konuşalım o zaman. Gel neyin AK
Sen
Lan politika yapıyorsun hali
Parti'nin?
politika yapma benimle ya.
be.
Ya tamam politika bak.
İnsanlık ya.
Başlarım AK Partisi'ne, başlarım C H P'sine, hepsine başlarım.
Ama politi e ha işte öyle deyin.
Tamam.
Ben onu söylüyorum.
Öyle deyin.
Adam ol diyorum, birlik ol diyorum.
Biz de onu diyoruz. Biz de onu diyoruz.
Tutamadın kendini.
Hayvan olma diyorum.
Biz de onu
Cevap,
Abi bir
diyoruz.
cevabını vereceğim.
saniye.
Biz de onu diyoruz.
Şu an sizin sorununuz ne?
Bizim sorunumuz mu?
Devlet, millet olarak hepimiz bir değil miyiz?
Evet.
Gitmedi mi devlet? Bizler gitmedik mi?
Gitti.
Parti mi konuşuyorsun sen?
Ya hayır.
Eksiğimiz ne?
Eksiğimiz çok var.
Ne? Ne? E sen yap o zaman.
Çok var. Nasıl?
Ne yaptın?
Ne? Neyi ne yaptın?
Ne yaptın? Ben verdim.
Yardımımı gönderdim çok şükür.
Ne gönderdin? Senin kendin ihtiyacın var yardıma.
Bir, ablacığım çok küçük bir şey söyleyeceğim.
Karınca karınca yardımımı gönderdim.
Küçük bir örnek vereceğim.
O zaman eleştirme, eleştirme.
Niye
Küçük bir örnek vereceğim.
Tamam bir, bir
eleştirmek suç mu?
Ablacığım bir saniye.
saniye.
Küçük bir örnek vereceğim abi.
Eleştirmek suç mu bir insanı?
Dinle. Maraş'ta ilk iki gün her yer pislik, kokuyor.
Evet. Evet. Evet.
Yerlerde hep çöp var.
Evet.
Biz abi ne dedik ya, bu ne böyle dedik ya. Bunu kesin bir toplasınlar.
Evet.
Yoksa burada hastalık olacak dedik. Bir saniye. Ondan sonra bir tane abiyle görüştük. Abi soruyor tabii, biz görüyor, biz Hollanda'dan geldik. Ne yapıyorsun burada, nereden geldin? Abi dedi ki ben dedi Kayseri'den geldim dedi. Belediyede çalışıyorum, çöp kamyonu. Abi dedim siz neredesiniz kaç gündür dedim ya. Bana dediği cevap ne biliyor musun? Biz dedi çöp kamyonlarımızla geldik ama dedi gerek yoktu dedi. Dedim niye gerek yoktu? Buradaki çöp kamyonları dedi boş duruyor dedi. Abi dedim niye boş duruyor dedim. Ne dedi biliyor musun? Şoförlerin yüzde doksanı ölmüş dedi. Şimdi bak böyle bir depremde bir şey
Ya sen burada boş boş konuş.
Ben boş boş
Eyvallah.
bitireyim bitireyim.
Evet.
Böyle bir depremde ilk iki gün susacaksın.
Evet.
Tamam mı?
Evet.
Biraz dinlen, kendine gel,
İlk iki gün susacaksın.
Evet.
ondan sonra konuş.
Çünkü senin başın belaya girdiğinde Ahmet'i Mehmet'i arıyorsun, almıyor telefonu. Niye? Ölmüş ya da can çekişiyor. Üçüncü, dördüncü gün sabaha kadar konuş. Haklısın. Ama ilk iki gün susacaksınız.
Zaten.
Herkes için söylüyorum. Ordu nerede, mordu nerede? Her, hepimiz oradaydık.
Sağ ol dayım, Allah razı olsun.
Herkes oradaydı.
Evet, herkes oradaydı.
Ama ilk iki gün haklısın.
Hepimizin başı sağ olsun.
Evet.
Ama ona da bir şey diyemezsin.
Benim ne akrabam vardı orada, ne dostum, ne
E işte biz de diyoruz ki ilk iki gün bak arkadaş onu, onu demiyor işte.
Ha, ama yok. Politik yapmayın. Giresun diyor, ben de Giresunluyum. Ben de gördüm.
İlk iki günü, iki günü demiyor işte.
Gördüm. Bak sana ne diyorum, sahildeki rezidanslardan güzel apartman yapmışlar.
Evet.
Allah razı olsun olanlara.
Evet. Evet.
Ama burada politikayı geçelim. Burada birlik olma zamanı. Bak benim günüm geçti.
Ama siyaset.
Ben iki haftadır buradayım.
Bu adam politika yapıyor ya.
Bir saniye.
Ben politika yapmıyorum, yapmıyorum.
Bak ben iki haftadır ne yaptım biliyor musun?
Yapıyorsun, yapıyorsun.
Hayır, yapmıyorum.
Bak bir şey söyleyeceğim. Az, bir saniye bir şey söyleyeceğim.
Ben onu diyorum.
Abicim kapatıp bitireceğim. Ne yapalım biliyor musun? Şurada çıkın.
Evet.
Boş zamanı vakti olan adam varsa Maraş'a yollayın, Hatay'a yollayın. Burada boş boş gezmeyin de Malatya'ya yollayın.
İskender'e yollayın, Malatya'ya yollayın.
Bak
Fark etmez.
Doğanşehir, ben Doğanşehirliyim.
her yere yollayın. Her yere yollayın.
Her yere, her yere kardeşim.
Niye yatırım yapmadı?
Pardon düzeltiyorum. Deprem olan yere gidin.
Tabii ki gideceğiz.
Yani burada politik yapmayın boşuna.
Ya her yere yollasın kardeşim.
Tabii, politika yapmıyoruz ki. Doğruları konuşuyoruz.
Ya her yere yolla. Biz örnek veriyoruz.
Do biz doğru.
Biz gittik Maraş'a gittik o anlamda. Biz Elbistan'a da gittik, Maraş'a da gittik.
Ya Allah razı olsun.
Hatay'a da gittik, İskenderun'a da gittik, Adana'ya da gittik.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Herkes sen razı olsun.
Allah razı olsun.
Yani her şey dört dörtlük değil.
Yardım edenden herkesten Allah razı olsun.
Aynen. Bizim arkadaşlarımız Adıyaman'a gitti, şeye gitti.
Ama yani AK Parti böyle şey yani yanlışlarını söylemek zor mu?
Abi burada
Yani kötü mü?
ama abi şimdi politika yapma AK Parti'nin.
Hayır.
AK Parti'de ne yanlışı var onu sen bana söyle.
A K Parti'nin şu
Ne yanlışı var?
Hayır.
anda
AK Parti.
Adamlar ilk gün, sen ilk günü neredeydin?
C H P, C H
Kim?
Sen ilk günü neredeydin?
P'nin veyahut da şey.
E sen ilk günü neredeydin ya kardeşim?
Yok yok arkadaşın konuştuğuna devamlı
Bırakın bu işleri ya. Bedava
Eleştirmek
karşı geldi.
konuşmayın kardeşim.
suçtur ya.
Ortalığı kızıştırmayın siz.
Fi- fikir
Ele, ele,
Ortalığı karıştırıyorsunuz.
Konuşurken arkadaş sataştı oradan.
fikir değil o, fikir değil.
Ortalığı karıştırıyor.
eleştirmek suç mu?
Siz siyaset yapıyorsunuz.
Onun konuştuğuna karşı geldi.
Siz başkasının
Dile getirmiş, niye rahatsız oluyorsunuz?
Değil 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 değil.
Ben konuşuyordum.
Gel babacığım gel ya.
Arkadaş müdahale oldu.
Siyaset
Arkadaş müdahale oldu.
Siyaset
Değil mi?
Müdahale oldu.
Yani e, ben arkadaşımız soru soruyordu, görüşlerimi soruyordu. Fakat siz oradan devamlı sataşmalar yapıyordunuz.
Ne dedim?
Beklemediniz.
Ne dedim?
Susmanız gerekirdi. Ben bitirmem gerekirdi.
Ama ne dedim? Tamam da ne dedim ama?
Hayır, bakın Ömer Çelik diyorsunuz. Ben diyorum ki önce can diyorum.
Evet.
Bülent Arınç dediniz. Önce can dedim.
Tamam.
Hepsini kanaat ettik mi beraber, ortak konuşma ettik mi? Ama müsaade etmiyorsun. Bir sorular soruyor arkadaşım. Cevap vermeye çalışıyorum. Oradan benim özgürce fikirlerimi, görüşlerimi söylememe müsaade etmiyorsun.
Ama hükümetimizi böyle hükümetimizi böyle bir doğru ya, şey yapıyorsun ki diyorsun yani hükümetimiz çok güzel çalışmış.
Bak arkadaşımız, bak ben bu ben ben bu depremde ben bu
Hükümet kendisi açıklama yapıyor. Diyor ki ben diyor bir iki gün geç kaldım diyor.
Ya mi?
depremde o bölgeye gidemedim. İşlerimin e, burada bulunmamamdan gerekli arkadaşımız Hollanda'dan gelmiş. Bakın sahada bulunmuş o arkadaşımız. Ömer Çelik konuşmuyor. Efendim Bülent Arınç'ı konuşmuyor. Şu anda zaman can, mal kurtarma zamanı değil. Önce oradaki canlarımızı ve enkazlarımızı toplayıp oraya da yaşam e, tekrar haline sokmak. Ondan sonra artık seçim ne zaman yapılacakmış, o ne söylemiş, bu ne söylemiş. Herkes yer, yere koyar, herkes düşüncelerini söyler.
Önce can tabii.
Aynı şekilde seçim de ne zaman olacak diye de sorarsanız orada hiçbir arkadaşın dediği gibi Cumhur demişti. Hiçbir bu insanların seçim erteleyelim veyahut da seçim şu tarihte olsun diye bir kanaatleri olmamıştır. Ben de halk olarak önce oradaki canlarımız diyorum. Eğer ki seçimle alakalı konuşurlarsa kim olursa olsun onları elimizin tersiyle itelim. O zamanında bunları değerlendirelim. Şu an oradaki canlarımız ilk önce.
Allah için yapıyor. Ne yapıyorsa Allah için yapıyor. Erdoğan'dan üzerine laf istemiyorum. Kabul etmiyorum. Bu kadar.
Peki mesela depremlere nasıl çözüm bulacağız?
Depremde de çok güzel çalışmış.
Ya nasıl çözüm bulacağız ama habire ölüyoruz.
E Allah verirse ne yapacaksın?
Ama malzemeden çalan müteahhit var, inşaatçı var. E, ruhsat veren belediye var.
Çalan müteahhitse onları da tutar içeriye atarlar.
Ama ben öldükten sonra atsan ne işime yarayacak?
Ben ben bilmiyorum kardeşim. Ben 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 e, bilmiyorum.
Yok ben eleştirmiyorum. Sayın Cumhurbaşkanı eleştirmiyorum.
Benim bildiğim tek şey Erdoğan bir tanedir. Yok.
Ha, ondan ötesi yok.
Yok.
Erdoğan'dan sonra ne olacak acaba ya?
Ha?
Erdoğan'dan sonra ne olacak abi acaba?
Varsa bir tane güzel ben vereyim ona.
E ne olacak ama gitti o da beşer biz gibi abi. Biz beşeriz.
E tabi gider be. Öl, öl, tamam bak bak öl, ölür.
Mübarek adam bak ne güzel sakalımız var, şeyimiz var. O da beşer, biz de beşeriz. O gitti, ne yapacağız abi?
Ölmeyen yok. Ya şimdi onun üzerine varsa söyle vereyim ben ona.
Ne yapacağız? Türkiye bitecek mi abi? Abi tamam da.
Onun üstüne var mı şimdi?
Abi var tabii hep zaten onun yanından.
E sen göster, göster.
Abi Babacan onun yanından ayrıldı.
Ya, ya babacanı adam yerine koyma ya.
Ondan sonra daha biraz bir numaralı bir numaralı bakanıydı.
Adam yerine koyma ya babacanı adam yerine koyma, koyma.
Abi bakanıydı. Yıllarca bakanlığını yaptı abi.
Koyma, komünist.
Bütün bakanlığını onlar yaptı.
Hayır abi onlar adam değil.
<laughs> Allah Allah. Adam deyince şimdi şimdi adam olmadı.
Adam değil abi.
O zaman adamı da şimdi mi değil abi?
Adam değil değil. Adam değil.
O zaman adam değil miydi bakanlık yaparken?
Adam değil.
E, o zaman da mı değildi abi?
Ya bir insan arkadaşı arkasına vurur mu?
Niye vurmadı? Nereden biliyorsun? Nesini vurdu abi?
Ne, ne, hiç mi?
Ne vurdu ya?
Hiç.
Bırak abi, böyle bir şey olmaz. Niye vursun ya? Ay, kendisinin yanında olduğu zaman tamam da ayrıldığı zaman ondan sonra kötü mü oluyor? Baba niye Davutoğlu yıllarca başbakanlık yaptı, ba- bakanlık yaptı, her türlü dış, Dışişleri Bakanlığı'ndan bütün bakanlığı yaptı,
Abi yok adam değil. Adam değil. Adam düzgün olacak, düzgün. Adam düzgün olacak.
Kaç oy alacak?
yanındaydı.
Kaç oy alacak? Babacan kaç oy alacak? Kaç? Yüzde kaç alacak?
Belli olmaz abi.
Ha belli olmaz da bir tane alamaz.
Belli olur. Şey yok, çok konuşuyoruz.
Yüzde bir alamaz, alamaz.
Yüz yirmiye kadar
Belli oluyor abi, belli oluyor.
Vallahi billahi ya, böyle bir şey yok ya.
Para, para, paralı terörlü.
Şakşakçı Erdoğan için canımı da veririm, şakşak da yaparım.
Ha.
İyi şak şak
E,
Ha yapacağım.
yap, canını ver.
ne faydasını gördün anlamadım.
Ha.
Ne şey var Erdoğan'ın ya arkadaş, biz de Erdoğan'ı biz de koştuk peşinden. Ne, ne bir şey görmedik ya. Yani iyiye iyi, kötüye kötü demek lazım kardeşim, ayıptır ya vallahi billahi ya.
Bak kardeşim, istesek de istemesek de iş siyasete bulaşıyor. Şimdi Hatay'la örnek verelim. Hatay'da
Oradaki mesela özür dileyerek söylüyorum, afat binası da yıkıldı.
şimdi iki bir cümle söyleyeyim. Bunun üzerine mim koyun, mim koyun. Hatay üzerine çok büyük oyunlar oynandı. Herkes Hatay gitti, Hatay şöyle, Hatay böyle dediler. Silahla beraber tırları çevirdiler. Bir de Devlet Bahçeli'nin dün bir açıklamasında bu işte bir sır var cümlesini üst üste koyun. Açıklamasını artık e, herkes yapsın. Şimdi, şimdi o abicim bakın, onunla ilgili bilgilerimizi aktarırsak ortalık karışır.
O sır ne zaman ortaya çıkıyor?
Ben ona aktarma yetkisine sahip değilim. O devletin o devletin o devletin işi, onu açıklayacaklar.
Yok zaten size değil diyorum. Mesela örnek veriyorum. Onlar ne zaman açık?
Sadece tekrar söylüyorum. Neden Hatay bölgesinde silahlı adamlar oluştu da bu adamlar tırları çevirdi, bir yerlere götürdü? Hatay Samandağ ilçe başkanı, C H P'nin ilçe başkanı başta olmak üzere neden gelen yardım tırlarını aldı, kendi evlerine götürdüler? Bu bir sorgulansın. Gelelim senin soruna. Bundan sonra ne yapacağız? Bakın iki bin on üç yılında, iki bin on üç yılında bu devlet, hükümet diyelim, Hatay'ın büyük bir kısmını de, afet, pardon, kentsel dönüşüme tabi tuttu. Dedi ki buralar yıkılacak yerlerdir kardeşim dedi. Buraları yıkacağız, çevireceğiz. Ee, C H P'li, şu özür dilerim, Türkiye İşçi Partili bir tane Barış bir Atay mıdır nedir? Başını o çeken. Ondan sonra Orhan bilmem ne denilen bir tiyatrocu var. Kızı öldü. Onlar orta, ortalığı organize ettiler. Devletin dönüştürülmesi gereken yerlerle aldığı kararı üç defa Üç defa mahkemede iptal ettirdiler. Ve bugünlerde o evrak dönüyor. Diyorlar ki efendim bak işte Cumhurbaşkanlığı kararıyla iki bin on yedi yılında buralar depremzedelik yerler değildir diye Cumhurbaşkanlığı kararı var. İyi de iki bin on üç yılında Çevre Şehircilik Bakanlığı burayı gelmiş. Kardeşim burasının dönüştürülmesi lazım. Buralar çökecek yerler. Buralar yüz yıldır, iki yüz yıldır, üç yüz yıldır, yetmiş yıldır, seksen yıldır olan binaların olduğu binalar, bunları bir an önce çevirelim dediği zaman neden milleti organize edip de burası işte e, kentsel dönüşüm değil rantsal dönüşüm diye milleti organize ederek bu işi engellediler. Şimdi bu adamlara bunları sormak lazım.
Ama o Hatay mesela örnek. Ama Maraş, Malatya.
Şimdi evet bakın şimdi Maraş da kadim bir şehirdir. Malatya'ya gelelim. Malatya o kadar eski bir şehir değildir. Ama demin de arkadaşlar konuştular. Bakın kardeşim maalesef insan bozuk diye bir cümle söyleyeceğim size. İnsanımız bozuk. Herkes neyi istiyor? Şurayı istiyor. Adam diyor ki C otuz beton kullanacaksın. Malatya'daki hadiseyi biliyorsun. Adam ne dedi? İşte bu C otuz betondur, şöyledir, böyledir, yıkılmaz falan fişmiken gitti.